Mehmet Akif Ersoy ne diyor bakalım?
Bu uydurulmuş hikayeyi yalanlamaktan bile hicap duyuyorum demiş. Tamam yani bu...
Sevda'yı getirin, Sevda Türküsev'i getirin. İyi de bizim bundan haberimiz yok. <laughs> Çok güzel değil mi?
Evet.
Hala bu yalan haberi yaymaya çalışıyorsun. Bizim hiçbir şeyden haberimiz yok. Belediye açıklama yaptı. Bir yıl üzerinden 350'nin üzerinde yazar ve başka etkinlikler falan diye anlatmış. Ama
O tabii bir de açıklama yani şöyle, o hala diyor ya, yani bir düzeltme haberi yapıyor. Düzeltme haberi düzeltme haberi değil yani sıvama haberi. <laughs> Diyor ki yalanlamaya çalıştılar ama işte belgesi.
tabii şimdi gazeteci o ya şey diyor. Sözcü de diyor ki benim elimde belge var.
İşte belgesi abi.
Yani sözcü, yani Mehmet Akif Ersoy'un, Sevda Türküsev'in, işte diğer gazetecilerin ya bizim bundan haberimiz yok, herhangi bir davet yok vesaire, belediyenin açıklamasına rağmen bu açıklama belediye tarafından gönderiliyor bunlara.
İşte belge, evet.
Ve buna rağmen alıyor, diyor ki kardeş sen böyle diyorsun ama benim elimde belge var, senin adın da orada var diyor. E tamam, Gaffar Yakınca az önce anlattı o mevzuyu. Diyor ki belediye böyle bir hazırlık yapıyor. Sadece Hadi Özışık, Gaffar Yakınca bilmem ne falan değil. 325 kişi davet edildi diyor. Davet edilecek, davet edilmesi planlanıyor. İşte burada getirin arkadaşlar Sözcü'nün o küpürü. Sözcü belge diye ele geçirmiş, bulmuş. Bu belgede de diyor ki bak gördünüz mü burada sizin adınız var. Arkadaş mevzu bu diyor.
Burada isimleri yoktu daha sonraki sayfa.
İsimleri anlatıyor. <clears throat> Yani burada da isimleriniz var diyor.
Evet.
E şimdi ben de şöyle diyorum abi. Gaffar Yakınca Sözcü'nün belgesine eyvallah diyorum. Tamam mı? Sözcü'nün belgesine eyvallah. Şimdi peki belediyenin ne dediğini merak ettiniz mi? Belediye başkanını aradınız mı? Yok. Çünkü bu belediye başkanlığının göndermiş olduğu belge başka sitelerden alınıyor ve bunlar tenezzül etmiyorlar aramaya, görüşmeye tenezzül etmiyorlar. Dolayısıyla dönüp buna bakmıyorlar. Ya da boy boy fotoğraflarını yayınladıkları mesela.
Bir dakika hocam, şimdi belgeyi okumamışlar. Lütfen.